Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir MasterChef Türkiye iki bin yirmi beş hakkındaki düşüncem videoma hoş geldiniz. Evet, haftayı kapattık. Bugünkü bireysellikle yedinci bir eleme adayını bulacağız ve onu da potaya yollayacağız. Haftayı Sezer ve Mavi takım kazandı. Neyse. Sevdiğim üç kişi mavi takımda olmasaydı neyse bir şey demeyeceğim. Ee, en azından dün akşam kırmızı takım bir e, şeref sayısı aldı ve hafta üç sıfır bitmedi. <laughs> Yani bu şerefi Sezer'e yaşatmadık. Evet, teşekkür ediyorum. Aslında şöyle bir şey diyebiliriz. Ee, bana soracak olursanız çok böyle hmm, kısa kısa hani beş dört, işte on sekiz on yedi, işte o civarlarda bir, bir tek dün e, kırmızı takımın kazandığı ondan sonra oyun e, biraz fazla açıktı arası. Evet, keyif kahvesi içmem lazım yani kırmızı takım kazandı diye, evet. Ee, ancak şunu da söylemeden geçmeyeyim. Yani aslında ikinci takım oyunu kazanılmış olsaydı şu anda kırmızı takım e, haftayı galip bitirecekti. Ee, şimdi gelelim yaşanan olaylara. Yani canımın canımı sıkan olaylar vardı. Mesela ikinci takım oyununda e, Sezer'in bir kaptanlık düellosu teklif etmesi, Barış'ın bunu istememesi, istemiyor zaten falan yapması. Hayır, bu kin ve öfke nereden geliyor? Ben bunu çözemedim. Bu kin, bu öfke, bu e, sıkıntı nereden geliyor? Yani bunun Sezer'in açıklaması lazım. Bir de gelmiş diyor ki aynen şöyle. Ya diyor bu konuşunca diyor benim uykum geliyor ya diyor falan. Sen neyin kafasını yaşıyorsun kardeşim? İnsanların konuşma stiline ondan sonra karışamazsın. Çocuğun konuşma şekli bu. Dinleyeceksin ya da dinlemeyeceksin. Gelmiş bir de dün diyor ki işte diyor yukarıdaki dokuz kişiye diyor çay diyor. Abi takım on kişi. Ama ben anladım senin derdini. Valla bu akşam umarım sen düşersin potaya. Umarım sen gidersin yani. Yani gerçekten çok sinirleniyorum Sezer'e. Umarım tabağını unutursun ocakta. Yani gerçekten bu öfke, bu e, sıkıntı, sinir nereden geliyor? Bu çocuk sana ne yaptı da sen böyle davranıyorsun? Ben onu çok merak ediyorum. O evde yaşanan o mutfaktaki kavgadan ötürü mü bu olay? Ya sen bir de ondan sonra büyüksün hesapta. Biz yaşıtız seninle. Senin çocuğa davranış şeklin çok yanlış bence. Tamam, sevmek zorunda değilsin ama saygı göstermek zorundasın. O sana saygı gösteriyorsa sen de ona göstereceksin. Bu kadar basit yani.
Ee, gelelim ondan sonra e, diğer noktalara. Özellikle Ayten ablanın yaptığı hiç kabul edilebilir bir şey değil. Yani ben Onur'u söyleyecektim, yanlışlıkla Mert'i söyledim falan, bana geçmedi. Hani şok oldum diyebilirim. Gerçekten aşırı derecede şok oldum. Hiç beklemiyordum. Yani e, iki tane oyun oynamışsınız ve bu iki oyunda Mert'in tabakları kazanmış ve Mert ikide iki yapmış. Sen gidip ikide iki yapan bir tabağı nasıl atarsın be abla? Ondan sonra da bir de kızlarla konuşmuşsun. Kimin tabağı geçti, kimin geçmedi, haftada işte bu kaçta kaç yaptı bilmem ne falan tarzında bir konuşma geçmiş Gizem ve Cansu ile aranda. Abla sen ne yaptın ya? Bilerek mi yaptın? Orada e, Cansu'nun, Aslı'nın ve Gizem'in sinirlenmesi gayet doğal. Hele ki diğer takımdaki Eylül'ün bile konuşması, kızması bence çok normal. Çünkü e, şu anda Ayten abla henüz potada değil. E, bu akşam da düşmezse otomatik olarak geçmiş olacak diğer haftaya. E ne olacak? Ya işte mavi takımdaki kızlarla aynı takıma düşerse ne olacak? Ha, biraz bunları e, şey yapması lazım. Bu sefer de ne oldu? Kendi böyle bir şey yaptığı için arkasında duran veya işte ne bileyim onun kendi takım arkadaşlarının yanında diğer takım da ona karşı cephe alacak. Böylelikle ne olmuş olacak? E, her kaybedildiğinde takımda her kaybedildiğinde senin adın yazılacak. Tabağın geçse bile. Çünkü sonuç olarak sen de diğer e, geçen tabakları yazmışsın. Bunu kendi arkadaşların söylüyor. Kendi takım arkadaşların söylüyor. Karşı takımdaki arkadaşların söylüyor. Hani yaşına hürmeten çok böyle üzerine gelmiyorlar abla ama bir daha böyle bir şey yapma. Şimdiden başladılar zaten dalga geçmeye. Ben de ondan sonra ay seni yazmayacaktım yanlışlıkla yazdım. Ay seni söylemeyecektim yanlışlıkla söyledim. Ondan sonra tavırlarına girmişler. Yani ben bunu çok defa gördüm. E, bu gerçekten çok yanlış bir düşünce. Gerçekten çok yanlış bir şey. Yani ben orada yarışıyor olsam Mert'i atacağıma Onur'u atarım. Neden? Tabağı ikide sıfır veya ikide bir veya Hakan'ı atarım ikide bir, ikide sıfır. Yani takımın geneline baktığın zaman kimin tabakları düşükse, kim yapamamışsa onu atacaksın potaya ki en azından bir aa evet doğru yaptı. İşte bu kadın ya da bu adam, bu çocuk, işte bu kız iyi yaptı desinler. Ama senin yaptığın çok yanlıştı. Ben bunu açıkçası kabul etmiyorum. Ee, evet belki bazı zamanlarda Mert'i sevmediğimi dile getirmiştim ama burada Mert'in haklı olduğunu dile getirmekten çekinmeyeceğim. Çünkü gerçekten çocuk haklı. ikide iki yapmış bir tabağın, ikide iki yapmış bir kişinin potaya atılması çok yanlıştı ve pota gitgide güçleniyor. Şu anda hani e, yanlış olmasın ama tek güçsüz kişi şu an Deniz. E, ama tabii bu akşam kim düşer, potaya kim gider bilmiyorum. O açıdan bakalım kim gelecek. Dün akşam da e, Murat Can'la Çağatay geldi mavi takımdan. Pota iyice güçlendi zaten.
Nitekim bugün ondan sonra e, içim mavi takımdan birisi düşsün diyor. Özellikle Sezer düşsün. Kırmızı takımı komple yukarı çıksın istiyorum. Gerçekten hak ediyorlar. Dün su böreğinde e, sekize iki bir kazanç var. Yani neredeyse tulumu çıkarmaya gitmişler. E, bu açıdan bana soracak olursanız bence e, Barış çok güzel bir takım kurdu. Ben çok da güzel bir kaptanlık yaptığını düşünüyorum. Hani böyle e, ağır yenilgi olsaydı mesela üç sıfır ve e, dünkü gibi bir açıklık olsa işte sekiz iki, ona bir, işte atıyorum dokuza üç falan tarzı olsaydı o zaman Barış gitmişti potaya ama gördüğünüz üzere ee, iyi bir kaptanlık yaptı. Ha, ne yapacaktı? Kendimi mi atsaydım potaya dedi. Valla Onur'a atması bilmiyorum. İkisini de sevip desteklediğim için bir şey diyemiyorum. Ama tabağa geçmiyorsa kendini gönderecek. Tabağa geçmiyorsa o kişinin, karşısındaki kişinin onu gönderecek. Kendisini koruyup Onur'u yolladı. O yüzden de yapılacak bir şey yok. Ha, Furkan da potada. Artık yani bu pota yangın yeri deyim yerindeyse. Bunu e, yarın göreceğiz veya pazar göreceğiz. Yayın e, lanma günü ne zaman olur bilmiyorum ama büyük ihtimalle yarın olacak. Ve gelelim şu telefon olayına. Ya Onur, sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Ya neden böyle bir şey yapıyorsun kardeşim ya? Bırak. Zaten size telefonla görüşme günü bir, gibi bir şey yapıyorlarmış. Sen niye başkalarından telefon istiyorsun? Ve şef de bulmuş telefonu. Bakalım bu telefon kimin? Kim kullanmış? Kimlerle yazışılmış? Eski yarışmacının adı falan var diyor Somer Şef. Bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Abi yapmayın, Allah'ını seversiniz. Bu kadar geçmiş zamanlarda bu kadar bir şey olmadı ya. Gerçekten olmadı. Lütfen artık ya kendinize gelin. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar. Buraya kadar beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. üç takım oyununu özetledim. Ayten ablanın Mert'e atması, Onur'un telefon olayı ee, ve Sezer'le Barış arasında geçen bu ego savaşı, özellikle Sezer'in tarafından gelen ego savaşı ortalığı kasıp kavuruyor. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Bundan sonraki yeni videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.